Alp Er Tunga, Türk tarihinin en kadim çağlarından günümüze ulaşan efsanevi bir liderin adıdır. O, sadece bir savaşçı, bir lider değil. Türk'ün ruhunu, töresini, inancını ve direnişini temsil eden bir efsanedir. Adı, binlerce yıl öncesinden yankılanır. Orhun yazıtlarından Divan-ı Lügati Türk'e, İran'ın Şehnamesi'nden Uygur destanlarına kadar geniş bir coğrafyada yaşamıştır. Onun hikayesi, Türk milletinin hafızasında altın harflerle yazılıdır. Hazırsanız Türklerin efsanevi liderinin hayatını sizlerle birlikte tanıyalım. Alp Er Tunga'nın kökeni, tarih öncesi Türk boylarının en güçlülerinden biri olan Sakalara dayanır. Milattan önce 7. yüzyılda Peçenka'nın bir oğlu dünyaya geldi. Fakat bu çocuk, diğerlerinden oldukça farklıydı. Hem elleri, hem ayakları, hem de vücut yapısı olağan dışı şekilde büyüktü. Saka geleneklerine göre, bir çocuk ancak yiğitlik gösterirse ad alabilirdi. Zaman içinde bu çocuk birçok cesaret örneği sergilese de, Peçenkan, oğlunun daha büyük bir yiğitlik gerçekleştirmesini ve adını öyle almasını uygun gördü. Zamanla çocuk 9 yaşına geldi. O dönemde Saka halkını korkutan, giderek daha tehlikeli hale gelen bir canavar vardı. Askerler, canavarı alt etmek için her yolu denemiş ama bir türlü başarılı olamamışlardı. Her seferinde büyük kayıplar vermişlerdi. İşte bu, çocuk için kaçırılmayacak bir fırsattı. Bir sabah erken saatlerde yatağından kalkıp ormana doğru yol aldı. Günler süren zorlu arayışların ardından canavarı bulmayı başardı. Ama çocuk, sıradan bir şekilde savaşarak canavarı öldürmek yerine, onu çıplak elleriyle alt edip ismini ölümsüzleştirmeyi hedefliyordu. Canavarla mücadelesi başladı. Bir anlık bir fırsatla sırtına atladı. Güçlü kollarını boynuna dolayarak onu boğmayı başardı. Bir süre sonra canavar son nefesini verdi. Çocuk, canavarın kürkünü çıkarıp omuzlarına attı ve otağına doğru döndü. Saka halkı, onu gördüklerinde şaşkınlık ve hayranlık içinde kaldılar. Herkes onu övgülerle kutladı. Peçenk Han, oğlunun bu büyük başarısının gururunu yaşadı. Çünkü öldürdüğü canavar bir tunga, kaplan idi. O günden sonra o kahraman çocuğa Alp Er Tunga adı verildi. Türk mitolojisinde Oğuz Kağan soyundan geldiği belirtilen Tunga, Türklerin ilk büyük hakanlarından biri olarak kabul edilir. Bazı tarihçilere göre Afrasiyab, bazılarına göre Saka Kağan'ı İskitlerin efsanevi lideridir. Doğduğu günden itibaren kut taşıdığına inanılır. Yani o, Tanrı tarafından seçilmiş, milleti için gönderilmiş bir liderdir.
Genç yaşlarında bile yaşlı beylerle oturup devlet meseleleri dinlerdi. Bu yönüyle sadece savaşçı değil, aynı zamanda bilge bir lider olacağının işaretini de vermiştir. Gençlik yıllarında Türk boyları, doğuda Çin baskısı altında, batıda ise İranlılarla mücadele içindeydi. Dönemin kaotik ortamında Alp Er Tunga, halkın birliğini sağlamak için adeta bir yıldırım gibi ortaya çıktı. Kısa sürede etrafına binlerce asker topladı. Kabileleri birleştirdi. Dağınık Türk boylarını büyük bir ittifak çatısı altında topladı. Düşmanlarına karşı ilk büyük zaferlerini bu dönemde kazandı. Özellikle Doğu ve Batı seferleriyle boyların etki alanını genişletti. Kağan olduktan sonra ise doğudan batıya uzanan dev bir Türk hakimiyeti kurdu. Bu hakimiyetin temelini töre, adalet ve cesaret üzerine inşa etti. İlk seferini Çin üzerine yaptı. Bu savaşta Türklerin uyguladığı Turan taktiği sayesinde Çin ordusunu mağlup etti ve Çin'in tamamını vergiye bağladı. Daha sonra yönünü Anadolu'ya çevirdi. Burada da hızlı ve kesin zaferler ile Anadolu topraklarının yarısını ele geçirdi. Ancak onun adı en çok İranlılarla yapılan savaşlarla anılır. İran kaynaklarında Efrasyab olarak geçen Alp Er Tunga, Pers hükümdarlarıyla defalarca savaşmış, birçok defa onları mağlup etmiştir. Şehname gibi destanlarda bile onun zekası, acımasızlığı ve savaşçılığı hayranlıkla anlatılır. Anlatılanlara göre Alp Er Tunga, yıllarca İran'ın başkenti Persepolis'i kuşatmış, birçok önemli İranlı komutanı tutsak almıştır. İranlılar onu kara yeleli atının üzerinde ölüm gibi gelen bir gölge olarak tarif eder. Ancak Alp Er Tunga için savaş, sadece toprak kazanmak için değil, Türk milletinin bağımsızlığı, onuru ve töresinin korunması içindi. O, hiçbir zaman istilacı olmadı. Zapt ettiği topraklara adalet götürdü, halkı zulümden kurtardı. Savaşta ne kadar acımasızsa, halkına karşı o kadar merhametliydi. Alp Er Tunga, büyük bir devlet kurucusuydu. Adaletiyle, kanunlarıyla ve düzeniyle halkına refah içinde bir yaşam sundu. Töre, onun yönetiminin temeliydi. Töreye uymayan beylere asla müsamaha göstermezdi. Divanı Lügatit Türk'te Kaşgarlı Mahmud, Alp Er Tunga'dan övgüyle bahseder. Onun için yazılan ağıtlar, Türk halk şiirinin ilk örnekleri sayılır. Bu da gösterir ki, Alp Er Tunga sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir kültür kahramanıdır. Türk tarihinin en acı hatırası onun ölümü ile yazılır. Alp Er Tunga, İranlılarla yapılan uzun savaşlar sonrası barış arayışlarına girmişti. Keyhüsrev son yaptıkları savaşı kaybettikten sonra bu barış teklifini kabul etti ve bu barışı kutlamak için Tunga'yı sarayına davet etti. Ancak bu bir tuzaktı. Rivayete göre zehirli şarapla onu katlettiler.
Kimi söylentilere göre ise pusuyu anlayan askerleriyle İran sarayının içerisinde cesurca çarpışa çarpışa şehit düştü. Ancak bu olay ne şekilde olursa olsun ortada olan bir gerçek vardı. O gerçek ise kılıçla yenemedikleri Türk liderini hileyle ortadan kaldırdılar. Alp Er Tunga'nın naaşı hiçbir zaman bulunamadı. Onun ölüm haberi Türk boyları arasında yıldırım gibi yayıldı. Bozkır'da Türkler yasa boğuldu. Ağıtlar yakıldı. Ozanlar sazlarını alıp yollara düştü. Türk milletinin yüreğinde açılan bu yara, 1000 yıl geçse de kapanmadı. Alp Er Tunga öldü ama onun ruhu ölmedi. Kurduğu düzen, başlattığı adalet ve millet aşkı, Oğuz Kağan'dan Mete Han'a, Bilge Kağan'dan Atatürk'e kadar her büyük Türk liderinde vücut buldu. Onun adı, Orta Asya bozkırlarında hiçbir zaman unutulmadı. Her yiğit onun gibi olmak istedi. Her boy onun adını çocuklarına verdi. Bugün Türk dünyasının dört bir yanında onun adına destanlar anlatılır, efsaneler yaşatılır. O, sadece geçmişin bir kahramanı değil, Türk milletinin zihninde daima hatırlanan bir bilinçtir. Alp Er Tunga, Türk milletinin özüdür. Cesaretin, törenin, bilgelik ve yiğitliğin timsalidir. Ona yazılan ağıtlardan biri günümüze şöyle ulaşır.
Alper Tunga öldü mü? Issız acım kaldı mı? Ötle köcin aldı mı? Endi yürek yırtılır. Alper Tunga öldü mü? Issız acım kaldı mı? Ötle köcin aldı mı? Endi yürek yırtılır.
Bu ağıt, Türk milletinin yasını, öfkesini ve bağlılığını anlatan en kadim metinlerden biridir. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.